Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimizde jimnastikte yürüyüş hareketlerini göreceğiz. Hepsinin farklı isimleri var. Ayı yürüyüşü, ayı sıçraması, solucan yürüyüşü, tavşan yürüyüşü, yengeç yürüyüşü. Defne ile birlikte size bu yürüyüşleri göstereceğim şimdi. Yürüyüşünü yapalım, pozisyonu alalım. Bacaklarımızı açıyoruz ve gergin. Diz kapaklarından asla bükmüyoruz. Evet, bu şekilde çok güzel. Devam edelim. Kalkabilirsin. Ayı sıçraması deniyoruz. Bacaklarımızı açıyoruz. Aç bacaklarını. Ellerimi, iki elimi de yan yana öne koyuyorum. Öne koy. Evet, bacaklarım gergin. Ellerimin üstünde sıçrama hareketini gerçekleştiriyorum. Evet. Evet. Çocuklar, şimdiki yürüyüşümüzün ismi solucan yürüyüşü. Solucan yürüyüşünü deneyelim. Ellerimiz yere, avuç içlerimizi yere dokunuyoruz. Bacaklarımızı vücudumuza çekerek yürüme işlemini yapıyoruz. Deneyelim. Bacaklarını birleştir. Evet, çok güzel. Bu şekilde.